Sevgili dinleyenler, ülkemizde ilk kez Elazığ'da Kan Arıyorum Yardımlaşma ve Eğitim Derneği tarafından tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınına karşın immün plazma tedavisi için gerekli kan ihtiyacını karşılamada yardımcı olmak amacıyla çağrı merkezi kuruldu. Bu önemli haberin ayrıntılarını konuşacağız. Kan Arıyorum Yardımlaşma ve Eğitim Derneği Genel Başkanı Murat Özekinci ile birlikteyiz. Sayın Özekinci, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz tekrar. Kolaylıklar ve sağlıklı günler diliyoruz efendim. Malumunuz tüm dünyayı yakıp geçti diyeceğiz neredeyse artık. Hala da devam ediyor etkileri. Ama salgınla mücadele de devam ediyor. Yaşam mücadelesi devam ediyor. Yadsınamaz, önemsenmez, geçilebilir bir durum değil çünkü bu. Bu anlamda çok güzel bir çalışmaya imza attınız. Dilerseniz kurulma aşamalarından öğrenelim. Nasıl kurulması planlandı, ne zaman bu yola çıkıldı ve kaç kişiyle bu derneği kurdunuz?
Evet, öncelikle sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bizlere bu imkanı tanıdığınız için.
Rica ederiz.
Derneğimiz 2012 yılında, ben kuruluşundan alayım müsaade ederseniz.
Evet.
2012 yılında derneğimizi kurduk. Kan Arıyorum Yardımlaşma ve Eğitim Derneği olarak.
Hı hı.
Kuruluş amacımız tabii hasta ve hasta yakınlarına yardımcı olmaktı.
Evet.
Özellikle kan bağışı arayan hasta yakınlarına şu slogandan daha doğrusu yola çıktık biz. Sayın Cumhurbaşkanımız bir konuşmasında artık hastalarımız kapı kapı dolaşıp kan bağışçısı aramayacak gibi bir söylemi olmuştu. Hani bizler de buradan yola çıkarak neler yapabiliriz, nasıl katkı sunabiliriz düşüncesiyle derneğimizi kurduk.
Hı hı.
Derneğimize gönüllü olan insanları kan bağışçısı arayan hasta yakınlarına yönlendirme, bir organizasyon grubu gibi, bir organizatör gibi hareket ederekten bağışçı ile hastayı bir araya getirmeyi planladık ve bu 8 yıllık süre zarfında da özellikle stoklanması mümkün olmayan kanlarda, aferez kanında, yani 24 saat içerisinde hastaya mutlaka verilmesi gereken trombosit ihtiyacı durumunda, bazen acil durumlarda stoklarda özellikle negatif kan grupları çok az bulunuyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu kan gruplarını bir an önce hasta yakını kapı kapı dolaşıp aramadan bizler direkt nokta atışı gibi. Örneğin diyelim ki A pozitif kan ihtiyacı varsa dernek gönüllerinden A pozitiflere ulaşaraktan direkt hastaneye yönlendiriyorduk.
Evet.
Bu şekilde amacımız, gayemiz hasta yakının dediğim gibi kapı kapı dolaşmadan bir an önce o bağışçıya ulaşmasıydı. Allah'a şükür biz 8 yıllık süre zarfında biz bu amaca ulaştık. Yaptığımız bütün çalışmalarda bu hasta yakınlarından çok olumlu tepkiler aldık, olumlu görüşler, fikirler aldık ve bu amacımıza ulaştık Allah'ın izniyle.
Ne güzel. Ne güzel.
Tabii yıl 2020 olunca 2020 yılında bizler bu pandemi sürecinde böyle bir hani neler yapabiliriz düşüncesiyle hani beklerken bir de baktık ki immün plazma ihtiyacı artık doğuyor.
Evet.
İmmün plazma tedavisinde COVID geçirmiş hastaların plazmasına ihtiyaç duyuluyor. Bunun organizasyonuna da bir çağrı merkezi kuralım ve bu çağrı merkezi hem COVID geçirmiş immün plazma bağışı yapacak hastaları biz bir data içerisinde muhafaza edelim, hem de plazma ihtiyacı olan hasta yakınları bizlere ulaşsınlar. Bunları da bir nevi buluşturalım gibi bir düşünce oldu ve çağrı merkezi kurduk.
Evet. Çağrı merkezinizin telefonu nedir Sayın Özekinci?
Bu çağrı telefon numarası şu, çağrı merkezinin 0850 302 6 526
Evet. 302 6
526.
526.
Evet.
Peki şöyle işleyişiniz nasıl? Yani hastaların önce kan gruplarını öğrenip bir liste mi oluşturuyorsunuz? Yoksa bu tamamen gönüllülük esasına mı dayanıyor? Yani derneğin nokta atışı yapma süreci nasıl oluyor? Bunu dinleyicilerimizle paylaşmak istiyoruz.
Evet, şöyle. Şimdi bizim biraz önce verdiğim numaradan COVID geçirmiş immün plazma bağışı yapmak isteyen hastalar bizlere ulaşıyorlar. Diyorlar, açıyorlar bu numarayı. Diyorlar ki ben immün plazma bağışı yapacağım. Numaram budur, kan grubum budur, ismim budur diye
Evet.
çağrı merkezindeki arkadaşlara bu bilgiyi bırakıyorlar.
Hı hı.
Daha sonra immün plazma ihtiyacı olan hastalar da arıyorlar. Benim hastam var diyor, hasta arıyor. Diyor ki benim ihtiyacım var immün plazma bağışı yapan birisine. O da hastane ismini, hasta bilgisini falan bırakıyor.
Hı hı.
Bıraktıktan sonra çağrı merkezindeki görevli o bağışı yapacak kişiye ulaşaraktan ihtiyacı olan hastaya bu kişi o hastanede kan bağışı yapması için yönlendiriyor. Örneğin Elazığ'da Fırat Üniversitesi Kan Merkezi'ne yönlendirirken, çünkü sadece Elazığ'da burada immün plazma bağışı yapılıyor. Fırat Üniversitesi Kan Merkezi'ne yönlendirerekten orada randevusunu alarak bağışını yapıyor. Yani buradaki işleyiş dediğim gibi ikisini bir araya getirmek.
Evet. Evet.
Yani şu evet, buyurun.
Peki reddedenler oluyor mu? Ya da önce başvurup sonra hayır ben bu işte yokum ya da şu anda müsait değilim dediğinizde böyle durumlarla karşılaştığınızda da acil bir B planınız oluyor mu?
Tabii şöyle, bizim bu plan aslında bizim kuruluşundan beri şöyle bir planımız var.
Evet.
Diyelim ki listemizde A negatif olan 30 kişi var örneğin.
Evet.
Misal veriyorum. Çağrı merkezindeki arkadaş birinci kişi arıyor. Diyelim birinci kişi aradı, o kişi il dışında şu an veremeyecek durumda.
Hı hı.
İkinci sıradakine geçiyor. İkinci sıradaki de arıyor. Örneğin diyelim hasta. Üçüncü sıradakine geçiyor. Üçüncü sıradaki ben verebilirim diyorsa onu yönlendiriyor hastaneye. Yani o B planı, C planı aslında bu şekilde o liste ne kadar gönüllü sayımız fazla olursa bizim o plan uygulamalarımız daha da artıyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu hasta yakınına, hastaya mümkün oldukça o ne kadar fazla sayıda gönüllümüz olursa daha çok cevap verme imkanımız oluyor.
Biraz da derneğinizin finans bölümünden, yani bu işleyişin devamı için finansal desteğinizin nasıl sağlandığından söz edelim Sayın Özekinci.
Evet, şimdi bizim finansal destek derken sivil toplumda gönüllülük esastır.
Evet, tabii ki.
Benim hani sivil toplum, ben yıllardır sivil toplum gönüllüsü olarak çalışıyorum. Gerek KAYED'de, Kan Arıyorum Yardımlaşma Eğitim Derneği'nde. Bunun öncesinde farklı derneklerde, sendikalarda yani sivil toplum geçmişim var.
Evet.
Sivil topluma bakış açımda tamamen gönüllülük esası olmalı ve finansmanı sadece derneğin, STK'nın üyeleri yapmalı gibi bir görüşüm var.
Hı hı.
KAYED'in de aynı şekilde üyeleri bu finansmanı kendileri ödemiş oldukları aidatlarla, bağışlarla üyelerin kendisi sağlıyor. Yani farklı bir yerden bir sponsorluk, farklı bir destek gibi bir desteğimiz de yok, bir destek arayışımız da yok.
Evet.
Bizim kendi üyelerimiz ödemiş oldukları aidatlarla, bağışlarla bu şekilde yapıyoruz finansmanını.
Kaç üyeniz var peki?
Bizde üyelik iki çeşit aslında Aslı Hanım.
Evet.
Bir asıl üye var, bir gönüllü üye var.
Hı hı.
Aidat ödeyen şu an 120'ye yakın bir asıl üyemiz var. Bu 120 kişi derneği finanse ediyor.
Evet.
Bunun yanında da sadece Elazığ'da 5000'in üzerinde, Türkiye genelinde de 15.000'e yakın gönüllü üyemiz var.
Çok güzel.
Bu 15.000 üye dediğim gibi hani aidatı olmayan, sadece gönüllülük esasına göre üye olan kişiler. Ama bu 120 kişiyle biz derneğin bütün finansmanını sağlıyoruz. Tabii burada artık son 2 yılda teşkilatlanmaya başladık. KAYED artık tüm Türkiye'de teşkilatlanmaya başladı.
Hı hı.
Çok yakın zamanda Ankara Şube Başkanlığı, Bitlis ve Ağrı Şube Başkanlarını atamasını da yaptık ve şu an yaklaşık 50'ye yakın ille de görüşüyoruz. Yakında tüm Türkiye'de teşkilatlanmış, 81 ilde teşkilatlanmış bir KAYED, bir sivil toplum kuruluşu olacağız inşallah.
İnşallah efendim.
Efendim, pandemi süreci beraberinde immün tedavisini de beraberinde getirdi. Bu anlamda şu ana kadar kaç kişiye, Elazığ için konuşuyoruz, kaç kişiye bu konuda destek verdiniz ve kaç kişiye yeniden soluk alma, hayata tekrar yeniden başlama imkanı sağladınız? Bu maddi boyutunu geçelim, manevi boyutu da mutlaka hem emeği geçen herkese hem de size, başta size olmak üzere emeği geçen herkese de ayrı bir keyif ve mutluluk vermekte. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii kesinlikle. Ben ikinci sorudan başlayarak ben cevap vereyim. Bizler bazen çok yoruluyoruz. Ben kendim sağlık personeliyim.
Evet.
Mesai saatlerimde kendi devlet memuriyet işimi hani yaparken onun haricindeki zamanlarda da dernekte çağrı merkezinde mesaimi harcıyorum.
Evet.
Gerçekten yoruluyoruz. Bu yorgunluk inanın ki bir hastanın arayıp da ya sizlerden Allah razı olsun işte bu kanı bulduk deyip de o dua etmesi bizler için bütün yorgunluğumuzu alıyor. Artık yeniden sanki bu işe yeniden başlamış gibi bir enerjiyle, heyecanla başlıyoruz. Yani o manevi boyutu kesinlikle tarif edilmez.
Değil mi?
Ben de size anlatamam onu. Bunu gerçekten yaşamak lazım. Kelimelerle ifade edilecek bir durum değil gerçekten.
Evet. Mutlaka öyle. Söz konusu insan hayatı çünkü.
Tabii tabii kesinlikle. Yani diyorum da onu ben gerçekten yani kelimelerle anlatabileceğim bir mutluluk, sevinç değil yani. Bizler tabii bu pandemi sürecinde şöyle diyeyim, yaklaşık 20 ile 30 arası günlük çağrı alıyor çağrı merkezi.
Hı hı.
Toplamda da şimdiye kadar hem kan merkezi verilerinden aldığım bilgiye göre 600'e yakın, sadece Elazığ için söylüyorum, 600'e yakın kişide bir immün plazma tedavisi uygulanmış. Bu da gerçekten yani bizim için gurur kaynağı diyebiliyorum. Yani mutluluk kaynağı. En azından 600 kişi, 600'e yakın kişiye biz umut olaraktan bir çalışma içerisinde, bir gayret içerisinde az veya da çok bir şekilde yardımcı olmuşuz. Bu da sanırım hem bana hem de yönetim kurulu olsun hem de bütün KAYED üyelerine olsun gerçekten mutluluk verici bir durum.
Kesinlikle. Peki efendim, şu anda bizi dinleyen, Elazığ'da olan, hala derneğinizle ilgili çalışmalardan haberdar olmayan, destek olmak isteyen kişiler olabilir. Yeni insanların, yeni kişilerin hem kan verme hem immün tedavisine yardımcı olmak amacıyla sizi aramaları gerekirse 0850 302 6 526'yı aramaları yeterli mi, yoksa bizzat ya da internet üzerinden başvuru için herhangi bir süreç ya da bir işleyiş var mı?
Bu numaradan bizlere ulaşması yeterli. Şu an yapım aşamasında olan bir ikinci bir web sitemiz var.
Evet.
Kanarıyorum.org.
Hı hı.
Kanarıyorum.org'da yayına başladığı zaman buradan da derneğin bütün bileşenlerine ulaşabilecekler. Gerek gönüllü olabilecekler, üye olabilecekler. Orada bir duyuru tahtamız olacak, ilan tahtamız olacak. Türkiye'nin bütün her yeri için konuşuyorum.
Hı hı.
Sadece Elazığ için konuşmuyorum.
Evet.
Türkiye'nin bütün her yerinden bu şekilde ulaşabilirler. Yani şu an için 850 302 6526 çağrı merkezimiz tam olarak 24 saat açıktır.
Evet.
Buradan her türlü soruya cevap alabilecek şekilde ulaşabilirler.
Evet. Peki efendim, hiçbir hastalık geçirmemiş ama yine de destek olmak isteyenler olabiliyor. Ama kan alım ve verimi belirli bir süreç gerektiriyor. Bu anlamda sizin bir prosedürünüz var mı?
Tabii şimdi çağrı merkezindeki arkadaşlar bu gönüllülerin kan verme bilgisine ulaştıkları zaman diyelim ki ben Murat Özekinci olarak işte şu an bugün kan verdim.
Evet.
Çağrı merkezi beni 3 ay sonra arıyor tekrar. Yani 3 aydan önce aramıyor. Çünkü benim o kan verme sürecim 3 aylık kan, normal kan bağışı için söylüyorum. Yani 3 ay sonra sürem doluyor.
Evet.
3 ay sonra beni arıyorlar. Yani o plan ve program çerçevesinde kan verme kriterlerine uygun olarak o prosedürleri yerine getirerek de çağrı merkezi çalışıyor.
Evet. Evet.
Yani burada da üyelerimiz şunu bilsinler. Yani buradaki süreç tamamen hem tıptaki literatürlere uygun olarak hem de yönetmenlik ve mevzuatlara uygun olarak çalışılıyor.
Evet. Hem vereni hem alanı sıkıntıya sokabilecek hiçbir duruma mahal vermemek adına gerekli olan tedbirler de alınıyor diyorsunuz. Peki efendim, ilave etmek istediğiniz, dinleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesajınız, bir çağrınız var mı?
Şöyle, bizler elimizden geldikçe gönüllü olarak, bu işin gönüllüsü olarak elimizden gelen bütün çaba ve gayreti sarf ediyoruz.
Hı hı.
Bunun haricinde insanlardan isteğimiz lütfen ama lütfen kan bağışçısı olsunlar. Kan bağışı konusunda lütfen görevlilere yardımcı olsunlar, hastalara yardımcı olsunlar. Gerçekten özellikle bu dönemde kan bağışı çok önemli.
Evet.
Yani lütfen kan bağışı olsunlar. Yalvarıyorum ki kan bağışçısı olsunlar. Artık daha nasıl ifade edebilirsem çok önemli.
Değil mi? Bazen sadece kan verenin 1-2 dakikası ya da 10-15 dakikası bir insanın bir ömür boyu sağlıklı bir nefes alması, yaşama devam etmesi anlamına geliyor. Bu anlamda da bu hassasiyeti insan olarak göstereceğimize inanıyorum ben toplum olarak, çünkü bizler paylaşmayı seven ve merhameti olan insanlarız. Şimdiden tüm hastalara geçmiş olsun diyelim. Derneğinizde emeği geçen herkese ellerine sağlık, yüreklerine sağlık diyelim. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çağrı merkezimizden diğer illerde olan yardımcı olmak isteyen, gönüllü olmak isteyenlere lütfen ulaşsınlar.
Evet.
İllerdeki teşkilatlanma çalışmalar konusunda.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizlerin sesi oldunuz. Hassasiyet ve duyarlılık gösterdiğiniz için bir kez daha özellikle teşekkür etmek istiyorum sizlere.
Görüşmek dileğiyle Sayın Özekinci. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağ olun, teşekkürler, iyi yayınlar.
Sağ olun. Sevgili dinleyenler, Kan Arıyorum Yardımlaşma ve Eğitim Derneği Başkanı Murat Özekinci'yi konuk ettik. Bir kez daha hatırlatalım: 0850 302 6526 Elazığ'daki Kan Arıyorum Yardımlaşma ve Eğitim Derneği'nin telefonu. Kan bağışında bulunmak isteyenler, kana ihtiyacı olanlar bu numarayı arayabilirler. TRT GAP Diyarbakır Radyosu yapımı Yöremizden programını dinliyorsunuz sevgili dinleyenler. Saatlerimiz 11'e 1 dakika geçiyor. Yüksel Uzer'le birlikteliğimiz devam ediyor. Bestesi Turhan Taşan'a, güftesi Yalçın Benlican'a ait bir şarkı dinleyeceğiz. Üzüldüğün şeye bak.